ChatGPT sonunda kendi içinde uygulamaları tanıttı. Bugünden itibaren kullanılabiliyorlar. Ayrıca geliştiricilere de ChatGPT için uygulama geliştirme erişimi verildi. Bence bu gerçekten büyük bir olay. Unutmayın, iPhone'u iPhone yapan da içindeki uygulamalardır. Şu an ChatGPT size uygulama geliştirmeniz için platform ve tool'lar sunuyor. İlerleyen yıllarda buralarda uygulama geliştirip para kazanabilmek mümkün olacak. Açıklamaya bu sayfaların linklerini koyacağım. Detayları oradan da okuyabilirsiniz. Şimdi ChatGPT içerisindeki uygulamalara bir bakalım. Şu an uygulamalar ücretsiz, Plus ve Pro kullanıcıları kullanabiliyor. ChatGPT içerisinde uygulamaları kullanmak için tek yapman gereken chat kısmına gelip uygulamanın adını yazmak. Uygulamanın ismini yazıp boşluğa bastığınız anda otomatik olarak uygulama buraya ekleniyor. Burada herhangi bir artı butonuna basmana veya bir şey eklemene gerek yok. Örneğin ben burada çalışırken dinlemek için Chill Lofi listesi istedim. Spotify'ı ilk kez kullandığınızda hesabınızı bağlamanızı istiyor. Bunun için Continue'ye tıklıyoruz. Burada işte bizim datalarımıza saygı duyduğunu vesaire belirtiyor. Eğer sizin datalarımla eğitme kısmı seçiliyse ayarlarınızda sizin datalarınızı yine kullanmayacak. Continue Spotify diyorum ve buradan normal Spotify'a login işlemi yapıyoruz. Spotify'ı bağladıktan sonra yukarıda başarılı olduğunu gösteren bir pop-up çıkıyor. Burada bizim için çalma listesini oluşturmuş. Buradan Spotify'da dinleye tıklayıp dinleyebiliriz. Benim adıma 45 şarkılık bir Lofi Focus müziği yaratmış. Buradan tıklayıp listemi dinleyebilirim. Eğer Spotify'ı buradan kaldırmak istiyorsanız Spotify'ın üzerindeki çarpı işaretine basıp sohbetten çıkarabilirsiniz. ChatGPT içerisinde müzik çalmıyor ama linke tıklayıp Spotify'da müziğini dinleyebilirsin. Şimdi bir diğer uygulama Canva, çoğunuz biliyorsunuzdur. Evet, şimdi dedim ki bu metni 5 slayta dönüştür dedim. Başına da Canva'yı ekledim. Dosyamızı da ekledik. Bu da İngilizce. Türkçe denemeyin, kesinlikle çalışmıyor. İngilizce gönderdiğinizde de çalışmıyor. Bende çalışmadı. Şu an VPN'le Amerika sunucusuna bağlandım. Onun üzerinden test edeceğiz. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Canva'nız da İngilizce olmalı. İlk defa Canva'yı kullandığımız için Canva'ya da login olmamız gerekiyor. Evet, Canva benim için örnekleri hazırlamış. Linke tıklayıp bakalım. Evet arkadaşlar, 5 adet slide istemiştim. 5 adet slide'ımız da burada. Görselleri yaratmak için de yapay zekayı kullanmış. Belli oluyor görsellerden. Evet, şimdi bir değişiklik yapmasını isteyelim. Buradaki e-mail kısmıma benim mail adresimi yazsın. Tamam, değişikliği yaptığını söylüyor. Bakalım, sayfayı yenileyelim. Evet, maili güncelleyememiş. Değişiklikler şu an ChatGPT'den çok da başarılı yapılamıyor arkadaşlar. Ama üretme kısmında güzel bir üretim yapıyor. Evet, şimdi sıradaki uygulamamız Booking.com. Buraya Booking.com diyorum. Boşluk bırakıyorum. Hemen uygulamam eklendi. İtalya tatilim için Roma'da otel bul dedim. Evet, hemen otelleri buldu. Buradan tıklayıp Booking.com'a gidebiliyorum. Evet, yorumları ve olanakları da çekmiş. Peki bunu harita üzerinde göster desem bana gösterebilir mi? Yok, ChatGPT içerisinde harita açamıyor. Google Maps konumlarını veriyor sadece. Şimdi 1000 euro altındakileri filtrele dedim. Bakalım filtreleme işlemi yapabilecek mi? Evet, filtreleme işlemi çalışıyor. Ayrıca bir kurs platformu olan Coursera da entegre olmuş. Buradan onu da deneyelim. LLM ile ilgili ücretsiz kursları bul diyelim.
Evet, bu özellik güzel çünkü ChatGPT içerisinde videoyu burada oynatabiliyoruz.
In the first module, I introduced you to the legal dimensions of AI software and AI.
Güzel. Kurs detaylarını, kurs linki de burada. Bunu bayağı beğendim. Bu şekilde etkileşimli olması daha iyi. Booking.com'u da bir videoda ChatGPT içerisinde harita üzerinden gezebiliyordunuz Google Maps gibi. O yok. Bir iki kere daha denedim, onu yapmadı. Figma da bu arada destekleyen 7 uygulamadan biri şu an. Burada görmüş olduğunuz 7 uygulama destekleniyor. Tasarımcılar için ve kod yazan kişiler için çok yararlı olacağını düşünüyorum bunun da. Burada ChatGPT'nin official sitesinde bir örnek var. Burada peçete çizilmiş bir halde tasarım var. Bunu Figma'da flow haline, bir akış diyagramı haline çevirebiliyorsunuz. Geliştiriciler için bir Apps SDK de yayınlandı. Bunun sayesinde uygulamalarınızı geliştirip ChatGPT'ye entegre edebileceksiniz. İlerleyen günlerde ChatGPT'ye entegre uygulama geliştirip para da kazanabileceksiniz. ChatGPT'nin bu official sitesinde yazıyor. Linkini açıklamaya bırakacağım. Ve ilerleyen günlerde ChatGPT içerisinden ödeme de yapılabilecekmiş. Burada öyle yazıyor. Bence bu değişiklikler ChatGPT'yi bambaşka bir seviyeye taşıyacak gibi duruyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese kolay gelsin.